Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma da hoş geldiniz. Ben şu an Antalya Karain mağarasındayım ve bu mağara bilinen en eski insanların yaşadığı mağara. Biliyorsunuz insanlar da eskiden mağarada yaşıyorlardı. Ve işte şöyle geldiğimiz yer ve gelirken de çok zorlanabilirsiniz ama oturmak istediğinizde oturaklar vardır.
Kaç merdiven vardı?
Ee, dört yüz yetmiş bir tane basamak var arkadaşlar. Çok fazla ama sizler hemencecik tırmanıyorsunuz. Bize öyle oldu. Ve şöyle
Ve oluşumlara baktığımızda
altıklar.
günümüzden beş bin, beş yüz bin yıl öncesine e, kadar oluşumların geri gittiği anlaşılıyormuş. İnsan yaşamı olarak baktığımızda ise neydi Zeynep? Paleolitik çağa kadar gidiyor.
Evet.
Paleolitik çağda insan yaşamı var. Neolitik çağda var. İşte pale-, Paleolitik çağ dediğimiz yontma taş devri. O döneme kadar geri gidebiliyor.
Arkadaşlar
Ve duvarlarda kitabeler de varmış. Kitabeleri de göreceğimizi düşünüyoruz. Bakalım böyle bir inelim artık aşağıya doğru.
bir sürü insan geliyor arkadaşlar. Bunlar turist olabilir.
Evet. Evet Zeynep.
Arkadaşlar burada sizlere sarkıt ve altıkların birleşimini de söylemeyi unutmuşum. Sütun oluyorlar arkadaşlar. Burada bir sürü sütunlar var. Şöyle.
Çok eski bir mağara olduğu için sütunlar da bayağı bir büyük, değil mi?
Evet.
Bu şekilde aşağıya doğru merdiven oluşumları var. Yavaş yavaş düşmeden inmeye çalışacağız.
Evet. Devamında bir son.
Ve bir sürü odacık var değil mi Zeynep?
Evet, odacık var. Arkadaşlar devamında bir sonraki videomuzda sizlere çekeceğiz. Arkadaşlar burası da Karain Mağarası'nın girişi.
Şöyle tepeyi de gösterelim.
Arkadaşlar bence Karain Mağarası'na kara başları hep kara olduğu için Karain demişler. Bir de in demek arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama in demek barınak demek arkadaşlar.
Mağara değil mi?
Mağara evet. Ayıların evleri.
Ayı ini. Ama burası, ama burası insan ini değil mi?
Ama ayılar burada yaşamıyor. Evet, işte insan ini.
Kara in.
Ve bir sürü kişi de geliyor buraya. Arkadaşlar şimdi inebiliriz.
En derin yere inmiş ve şöyle çukur var. Şöyle çok güzel.
Bir sürü odacık var.
Odacık, evet.
Sütunun kalınlığına bakar mısın Zeynep?
Evet.
Ve yukarıdaki oluşumlar.
Evet, çok güzel.
Ve de çevremizdeki insanların sesleri, değil mi?
Hı hı.
Sütunlar çok büyük ve devasa oluşumlar da var. Şu ortadaki hele çok geniş bir oluşum.
Yarası. Ben mağara odamı, mağara kızı oldum.
<laughs> Zeynep'in mağara kızı olup yatacağı yer. Buraya yatabilirsin Zeynep. <laughs> Peki devam edelim Zeynep. Dikkat et bastığın yere.
Tabii ki.
Ve bir sürü küçük küçük oyuklar mevcut.
Evet. Evet. Aslında arkadaşlar yazılar var ama göremiyoruz. Yüzleri küçücük yazmışlar.
Yazılar küçük olduğu için pek seçemedik değil mi?
Evet. Buradaki yazılar da arkadaşlar bizim zamanımızdaki insanlar çizmiş.
Evet, maalesef insanlarımız duvarlara yazı yazmayı günümüzde de çok seviyorlar. Aşklarını duvarlara yazmışlar.
Bir sürü turist geliyor, yerli turist arkadaşlar.
Evet. Merak edenler bizim gibi geliyorlar değil mi Zeynep?
Biz de buralıyız yani.
Peki e, bu videoyu izleyenler sence bu mağaraya gelmeliler mi?
Başka gelmeliler.
Peki içerisinde sıcaklık durumu nasıl?
Çok, çok güzel arkadaşlar. Yaz mevsiminde buraya gelin. Yani bir gün gelin yaz mevsiminde. Burası aşırı derece soğuk.
Mis gibi oluyor değil mi?
Evet. Çok güzel. Havası da güzel arkadaşlar.
Evet. Peki.
Herkese hoşça kalın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben burayı çok sevdim. Sizler de seveceksinizdir. Görüşürüz.